Bu videoda size olağanüstü bir spor hikayesinden bahsedeceğiz. Adana Demirspor ve canı yürekten bağ kuran sevdalıları. Sadece yaşayan bilir dedikleri sevgi Adana Demirspor sevgisi. Başka türlü bir sevgi ve sahiplenme hikayesi. Takımının devamlılığı için tüm borçları üstlenip sonra kendi canına kıyan bir başkana sahip Adana Demirspor. Videonun ilerleyen bölümlerinde bu büyük başkanı ve kulübe olan aşkını hayretler içinde izleyebilirsiniz. Hepimizin yakından tanıdığı Adana Demirspor sevgisini yaşayan ünlü isimlere bir bakalım. Türk sinemasının efsane ismi Yılmaz Güney, koyu bir Adana Demirspor taraftarıydı. Athena grubunun solisti Gökhan da yer yer amigoluk yapacak kadar koyu bir taraftar. Ayrıca Türk futboluna yön vermiş Fatih Terim, Hasan Şaş gibi önemli yıldızlar bir dönem Adana Demirspor forması giymiş ve bu takıma gönül vermiştir. Adana Demirspor'un tarihi ve kuruluş hikayesinden bahsedelim.
Ligin yeni takımı Adana Demirspor sezona güçlü bir ekip kurarak başlayan Fenerbahçe ile kendi sahasında karşılaşıyor.
Demirspor Kulübü 2. Dünya Savaşı yıllarında devlet ve özel sektörde 500'den fazla çalışanı olan kuruluşların spor kulübü kurmaları mecburiyetinden kaynaklı Demir Yolları'nın 6. bölgesinin yani Adana'nın işletme müdürü Eşref Demirağ ve Demiryolu işçileri tarafından 1940 yılında kurulmuştu. Ülkenin gençlerinin spor sayesinde hareketli kalmalarını sağlayacak çok güzel bir gelişmeydi bu. Demirspor bünyesinde futbol, basketbol, voleybol, su topu, atletizm, bisiklet, güreş ve yüzme branşlarında faaliyet gösterilmişti. Spor kulübü kurma mecburiyetiyle ülkenin çeşitli yerlerinde yaklaşık 50 tane Demirspor Kulübü kurulmuştu ama Demirspor Kulübü denince akıllara her daim Adana Demirspor gelmekte. Belki de hiçbir şehirde Adana'da olduğu kadar yürekten desteklenmemişti Demirsporlar. Faaliyet gösterdikleri her branşta önemli başarılara imza atan Adana Demirspor'un tarihe iz bırakan efsanelerine bakalım şimdi. Muharrem Gülergin Sutopu. 1938'de Adana'da Türkiye'nin en modern yüzme havuzunun yapılması için karar verilmişti. Havuzun açılışıyla 1942 yılından itibaren Bölge Karması adıyla yarışlara katılan Adana Demirspor Kulübü'nün yüzme ve su topu takımı Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük su topu oyuncusu, takımın ağabeyi olarak bilinen Muharrem Gülergin önderliğinde tamı tamına 17 yıl hiç yenilmeden 22 yılda da tek mağlubiyet alarak toplamda 29 defa Türkiye şampiyonu olmuştur. İşte yenilmez armada örneği.
Abo.
O heyecan oradaydı. Öyle güzel olurdu ki be. Türkiye'de bir taneydi Adana Sutopu takımı.
Balkanların en modern yüzme havuzu. Türkiye'nin ilk yüzme havuzu dediğimiz havuz, şu gördüğümüz ortadaki havuzdur. Atatürk Açık Yüzme Havuzu.
Erdal Acet yüzme. Manş Denizi'ni birçok ülkenin sporcusu defalarca yüzerek geçmiştir. Ancak rekor Adana Demirsporlu Erdal Acet'indir. Manş'ı ilk kez hem de tüm zamanların en iyi derecesiyle geçen Erdal Acet ayrıca 5 kez Uluslararası İstanbul Maratonu'nda kazanmıştır. Adana Demirspor Kulübü'nün yenilmez armadasının bu başarısı Türk yüzme ve su topu tarihine altın harflerle yazılmıştır. Futbol. Günümüze Adana Demirspor deyince aklımıza futbol geliyor. 3 büyük il dışında 1. lige katılan ilk Anadolu takımı olma özelliğine sahip ayrıca. 1942-1959 yılları arasında Çukurova Ligi'nde 16 kez aralıksız şampiyon olarak Türkiye Şampiyonası'na katılan Adana Demirspor bu turnuvalardan 1953-1954 sezonu finalinde şampiyon olur ve kupa ilk kez Adana'ya gelir. Mavi lacivert renklere sahip bu takımın bir de Şimşekler adlı taraftar grubu bulunmakta. Şimşeklere göre de Demirspor hangi ligde ise birinci lig orası. Taraftarların takımı ile çok güçlü bir bağı var. Hem Adana'da hem deplasmandaki maçlarda takımlarını asla yalnız bırakmazlar. Büyük bir sevdadır Demirspor onlar için. Maçlarda takımlarını desteklemenin dışında her türlü haksızlığa karşı da tepkilerini dile getirmekten kaçınmazlar. Taraftarlar Adana'nın yerel ağzında tribünlere yansıtır. Maçın ortasında Demirspor sen bizim Allah'ımızsın pankartını açmaktan çekinmezler. Adana futbolunun Galatasaray ve Fenerbahçe gibi ezeli iki rakibi Adana Demirspor ve Adanaspor'dur. Bu iki takımın 5 Ocak stadında yaptıkları her maç unutulmaz geçer. Ayrıca Adanaspor'un da bir dönem Uzan grubu tarafından satın alındığı notunu da düşelim. Adana Demirspor'a başkanlık etmiş bir isim var sırada. Bekir Çınar. İş adamı Bekir Çınar 2009'da Adana Demirspor Başkanı olmuş ve bu görevi bir yıl süreyle yürütmüş. Başkanlık ettiği dönemde İtalya'nın Livorno takımı ile Demirspor arasında düzenlediği dostluk maçı ile adından söz ettirmiştir.
Adana Havaalanı'nda açılan bu pankartlarda Yoldaş Livorno, İtalya'nın asi çocukları Adana'ya hoş geldiniz yazıyor.
Bizim taraftarımızın, camiamızın istediği ve dünyaca ünlü bir takım. Çok heyecanlıyız.
Kulüp taraftarlarıyla çok sıcak ve yakın ilişkiler kurmuş olan Bekir Başkan, kulübün ekonomik sıkıntılar yaşadığı dönemde tüm borçlarını üzerine almış, kulübün liglerden tamamen ihracını engellemiştir. Çok üzücü ki üzerine aldığı borçlardan dolayı 16 Ağustos 2010 tarihinde oturduğu apartmanın yangın merdiveninde kendini mavi lacivert bir iple asarak intihar etmiştir. Büyük Çınar, mekanı cennet olsun.
Biz bu yaşta yapıyoruz Demirspor'u. Sonradan olunmuyor.